AMERİKAN İlerleme Merkezi tarafından Almanya, Fransa, Avusturya ve Hollanda'da yaşayan Türkler arasında yapılan araştırmaya göre Avrupalı Türklerin büyük bir bölümünün kesin dönüşe olumsuz baktığı iddia edildi. Medyadaki haberlere göre kesin dönüşe sıcak bakmayanların oranı en yüksek oranda Hollanda'da. Hollanda'daki Türklerin %77.4'ü yaşadıkları ülkede kalmak istiyor. İkinci sırada ise Fransa bulunuyor. Fransa'daki Türklerin de %73.9'unun geri dönüşü düşünmediği aktarıldı. Bu oran Avusturya'da %72.7 olurken Almanya'da ise %68 oldu. Katılımcıların %72'si kendilerini öncelikli olarak Türk olarak tanımlarken kendilerini yaşadıkları ülkenin ulusunda hissedenlerin oranı ise çok düşük kaldı. Data4U isimli anket şirketi tarafından Kasım 2019 ile Ocak 2020 arasında telefon yoluyla yapılan ankete Avrupa'da yaşayan 5 milyon Türk ve Kürtlerden oluşan Türkiye kökenliyi temsilen Almanya'dan 1064, Avusturya'dan 416, Fransa'dan 452 ve Hollanda'dan 425 kişi katıldı. Öte yandan Fransa menşeli bir Türk medya şirketinin 1562 kişinin katılımıyla gerçekleştirdiği kesin dönüş anketinden ise ilginç sonuçlar çıktı. Katılımcıların %48'i kesinlikle kesin dönüşü düşünmediğini söylerken %27'lik bir kesim ise kesin dönüşü şartlar oluşursa düşünebileceğini aktardı. Araştırmaya katılanların %25'i ise Fransa'dan Türkiye'ye kesin dönüşü düşündüğünü ifade etti.